Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel köylerde, birbirinden güzel köy evleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Balıkesir Manyas ilçesine sadece 5 kilometre mesafede oldukça büyük güzel bir köydeyiz. Neredeyiz? Manyas Kızıksa köyündeyiz. Kızıksa köyünde 535 metre arsa içerisinde bir tane masrafsız köy evi, bir tane de 1+0 çok az masraf gerektiren bir köy evi tanıtımına geldik. Bizle beraber misafirimiz de geldi. Kızıksa köyünden kısaca sizlere şöyle bahsedeyim. Çekimimize başlamadan önce Manyas'ın en büyük köylerinden bir tanesi. Manyas Gölü'ne çok yakın, Gönen'e yakın, Bandırma'ya yakın. Köyümüzde haftanın bir günü pazar kuruluyor. İlkokulumuz mevcut köyde. Market, kasap, manav, fırın her şey mevcut değerli izleyiciler. Hatta köyden Manyas'a geçen doğalgaz boru hattımız mevcut. Daha sonraki yıllarda köye doğalgaz verileceğini söylediler. Tabii ki de böyle büyük köylere doğalgaz veriliyor. Daha öncesinde belediyelik olan bir köyümüz, tabii şu an belediyelik değil. Dilerseniz önce evimizin dış cephesinden başlayalım. Daha sonra arsamızın içerisine girip tanıtımımızı hep beraber yapalım. Bizim evimiz köyün meydanına çok yakın. Drone çekimlerinden de göreceksiniz. İlerisi köyümüzün parkı değerli izleyiciler. Yollarımız parke taş. Ben şöyle evimizin sınırından başlayayım tanıtım yapmaya. Bizim sınırımız yol olan cephe buradan böyle başlıyor. İleriye doğru devam ediyor değerli izleyiciler. Yapımız betonarme bir yapı. Dışta tabi badanası yok. Böyle dışına badana yapılması gerekiyor. Bizim yerimize bir de buradan girişimiz var. Bahçemize. Buradan da mal sahibimiz araç için otopark yeri düşünmüş. Tabii şu an için kullanılmıyor. Gerek de duymamış zaten kendisi. Evin önü oldukça geniş bir alana sahip. Etrafı çevrili, görmüş olduğunuz gibi böyle devam ediyor. Yine burada yan komşumuz kendisine çok güzel bir köy evi yapmış. Evet, sınırımız böyle devam ediyor. Komşumuzun evine kadar sınırımız devam ediyor. Şimdi yerimizin içerisine girelim.
Köyümüzün yaz kış ulaşım sorunu yok. Özellikle onu da belirtmek istiyorum. Videomuzun başında belirttiğimiz gibi köyde istediğimiz her şey mevcut. Değerli izleyiciler, haftanın bir günü pazar kuruluyor. Marketimiz var, bakkal var, fırın var. Balık restorantımız mevcut. Köyümüzde iki tane. Burası da bizim evimizin ön cephesi. Videomuzun başında belirttiğim gibi içerisinde iki adet köy evi bulunan bizim masrafsız dediğimiz evimiz burası. Diğer evimiz de yine burada 1+0. Bu da çok eski bir yapı. Az sonra içerisine girip hep beraber bakalım. Girişimiz buradan. Evimize girişimiz, bahçemize girişimiz buradan. Burası verandamız. Burada yazın rahatlıkla vakit geçirebileceğiniz bir alanımız mevcut. Yine bizim bahçe alanımız. Bahçemizde çeşitli şekilde meyve ağaçlarımız mevcut. Evet, portakal. Güneş enerjimiz var. Yine bizim arsamızda artezyen suyumuz da mevcut değerli izleyiciler. Şebeke suyunu kullanmanıza gerek yok bahçemizi sulamak için. Bu da bizim artezyen suyumuz. Yaz kış suyumuz var. Burası da bahçe alanı. Evet, organik marul yetiştirmek isterseniz mal sahibimiz, yer sahibimiz muhteşem marul yetiştirmiş. Arsamız 535 metrekare. Yine burada yer sahibimiz ördek, tavuk bakmak için bölüm bölüm yer ayırmış. Burası ördeklerin yeri. Yeri burayı alan kişi ister bunları kaldırıp bahçeyi biraz daha büyütebilir. Veya hobi amaçlı bu şekilde yine ördek, tavuk bakabilir. Bizim bu alanımız da tavuklara ayrılan bir alan. Burası da komple böyle boş görüyorsunuz.
Eğer tavuk veya ördek bakmak istemezse alan kişi alanı biraz daha büyütebilir. Bugün kış olmasına rağmen, kış aylarda olmamıza rağmen hava çok güzel. Biz de bu havayı kaçırmayalım dedik. Çekim yapalım. Gerçekten muhteşem. Burası da yer sahibimizin ardiye deposu olarak kullandığı bölüm. Evimizin dört tarafında güvenlik kamera sistemi mevcut. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. İdris abi, ev sattığında bu takımlardan bırakacak mı, götüreceksin hepsini?
Onlar çocuk işte çocuğum be ya.
Oğlanın mı onlar?
Onun o işler yapıyorlar ya.
Tamam.
Lazım olanı alıp gidiyorlar.
Evet, ilk önce burada 1+0 olan evimizin içerisine girelim.
Hanım namaz kılıyor.
Girişte ya yenge namaz mı kılıyor?
Buraya geliyor.
Tamam abi, o zaman ben diğer eve gireyim. Bizim masrafsız köy evimiz. Girişimiz buradan. Evet. Görüyorsunuz, oldukça güzel, ferah bir salonumuz mevcut. Salonumuzun hemen yan tarafında yatak odamız var. Yine yatak odamızın yan tarafında bakımlı, tertemiz mutfağımız, lavabomuz, banyomuz mevcut. Salonumuza girişte sol tarafta yine burada Amerikan tarzı mutfağımız var. Masrafsız, görmüş olduğunuz gibi. Isınma sistemi soba. Özellikle onu da belirteyim. Gerçi artık eskisi gibi kış da olmuyor. Soba toplam burada en fazla 2 ay veya 3 ay yanar.
Evet değerli izleyicilerimiz, 1+0. Az önce bahsettiğim yerimiz de burası. Yine bu yerimizin sol tarafında oldukça burada geniş bir alanımız var. Buraya da yer sahibimiz malzemelerini koymuş. Burası da değerlendirilebilir tabii ki de. Burası özellikle eski bir yapı. Eski yapılar daha çok sağlam. Burası depremden önce yapılmış. Duvarları çok sağlam. Burası da kullanılır mı? Tabii ki de kullanılır, değerlendirilebilir. Yine burada da küçük de olsa bir mutfak olarak düşünülmüş.
Laf eder sonra.
Yine burada
Onun için.
banyomuz, lavabomuz mevcut.
Onları niye verdiniz, niye ettiniz?
Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizin tanıtımını elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Yerimiz için bizleri hiç çekinmeden istediğiniz saatte arayabilirsiniz. Yerimize müşteri çıktığında zaten biz satıcı ile alıcıyı yüz yüze getirip pazarlığımızı bu şekilde yapacağız. Fiyatını açıklama kısmında her zamanki belirttiğimiz gibi videomuzun altında daha fazla yazan yere tıkladığınızda orada göreceksiniz değerli izleyicilerimiz. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.